Faiz indirimi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi 2023'te çok büyük hata yapıldı. İşte bence çok kez tekrar ettim. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın benim nazarımda 3 tane kırılma yaşamıştır. Siyasi. Bir tanesi işte bu faiz kararı, yani NAS dedi. Herkes faizi yükseltirken Sayın Cumhurbaşkanı NAS dedi, indirdi. İşte faiz sebebi enflasyon neticedir argümanını kullanarak onun olmadığı belli. Ha, diğer iki kırılmayı sayarsam Rahip Brunson bir de şeydir. Hiç inanmadığı halde yaptığı, yine seçim kazanmak için EYT'lilere emekli hakkı verilmesi. Ya bu üçü çünkü kendi ağzıyla söylemişti. İskandinav ülkeleri bu yüzden battı, çöktü. Asla bunu yapamayız diye kendi ağzıyla ifade etmişti ama gerçekleştirdi. Neyse. Ondan sonra tabii Mehmet Şimşek geldi. Ekonomi ve Maliye Bakanlığı'na falan filan her şey yoğurduna konuldu. %50 faizle 2025'e girildi. İşte Ocak'ta bir indirim yapıldı. Şimdi Mart'ta bir indirim daha yapıldı. Şu anda şeye düştü. Önce 500 baz puan, şimdi 250 baz puan. %42,5'a düştü. Pek de artık marjı kalmadı. Çünkü enflasyon şu anda %40 civarında. Bundan sonrası artık bence uzun süre düşmeyebilir. Yani yaza kadar zaten 12 toplantı yapmayacak. Artık onu da değiştirdi. Aynı FED gibi 8 toplantı yapacak galiba. Yani bir dahaki toplantı artık Nisan sonu, Mayıs başında o olursa benim kanaatim pas geçecek. Ancak belki yaz aylarında hani yazın verdiği enflasyonun fiyat baskısı azaldığı bir dönemde bir de baz etkisiyle illa o enflasyon düşecek. Çünkü yazın fiyatlar daha da veya yerinde sayacak. Evet. İşte en azından ve baz etkisiyle enflasyon düşecek. O zaman şey yapabilirler. Tekrar bir 250 baz puan daha düşürebilirler ya %40. Ve ben 2025 yılı içinde %40'ın altını düşünmüyorum faizlerde. Sebebi de dediğim gibi işte enflasyon faiz ilişkisi önemli. Başka türlü faizle mücadele edemezsin.
Yani biz artık şu anda carry trade'ler, yani adam 1 milyon dolarını getiriyor, faize yatırıyor. Yani sana da dövize ihtiyacım var. Bundan dolayı yani 2025 bence %40'ın altında faiz biz göremeyiz gibi anlıyorum veya değerlendiriyorum. Yani enflasyonda biraz durulma var mı? Biraz böyle bir yavaşlama var. Ama böyle derin mi? Derin bir kırılma yaşıyorum, yaşamıyor. Çünkü dünyada da öyle. <laughs> Dün nerede okudun ya? Bir yerinde duydum. Yumurta krizi var ABD'de. Şu anda inanmayacaksınız. Bir yumurta kaç dolarmış biliyor musunuz? 1 dolar. İşte 12'lik koliler de 12 dolara satılmış. O da yok. Yok satıyor. Ondan sonra yani 1 dolar 36 lira. Biz şu anda 7-8 liraya bir yumurtayı alıyoruz. Yani 4 kat pahalı yiyorlar. Dünyada bir yumurta krizi var. Ondan sonra daha derin birisi bağlandı, bilgi verdi. İşte Tarım Bakanlığı'ndan bir yetkili dedi ki bizim valla 1 milyar mı? 1 milyar yumurta üretiyormuşuz. 800 milyon adeti şeyde iç tüketimde kullanılıyor. 200 milyon da ABD'ye ihraç edilecekmiş. Bağlantı kurulmuş. Çünkü bu CNN'de falan International'da şey olmuş, konu olmuş. Yani ABD'ye yumurta ihracatı yapacak veya ABD'ye ithalat yapacak 5 ülke arasında Türkiye'de varmış. Doğruymuş o haber. Yani bizde bir sıkıntı yaratmayacak şekilde 200 milyon adet yumurtayı ABD'ye ihraç edecekmişiz. Bu bizim fiyatlara yansımaz diyorlar da ben illa yansıyacak kanaatindeyim. Biz yumurtayı herhalde gelecekte, yani önümüzdeki aylarda 10 liraya 12 liraya yeme ihtimalimiz, olasılığımız yüksektir. Velhasıl ekonomik durumda dediğim gibi toparlarsak 2025 yılında %40'ın altında bir faiz ben öngörmüyorum. Çünkü enflasyon verisinden dolayı. Enflasyon %40'da direnç gösterir, aşağıya düşmediği müddetçe bu burada devam eder. En kötü ihtimalle belki bir defa düşürebilirler. O da %40'a. Şu anda %42,5. Yani Merkez Bankası maaşı 250 baz puan. Ha bunu ne zaman indirir bilmem. Ama başka da bir şansı yok. Enflasyon bu şekilde direnmeye devam ettiği sürece. Teşekkür ederim.